Şimdi bu bizim Milli Edebiyat'la ilgili ikinci videomuz. Birinci videoda Milli Edebiyatı oluşturduk. Artık içimiz rahatladı. Akımları da öğrendiğimize göre Milli Edebiyat'ın temel amaçlarıyla devam edebiliriz. Şimdi Milli Edebiyat'ın temel amaçları, ilk videoda demiştim ki şu Milli Edebiyat, milli kelimesine odaklandığımızda aslında biz Milli Edebiyat'ın birçok özelliğini aklımızda tutabiliyorduk. Şimdi baktığımızda gençler, dilde yalınlık. Bir kere bunlar sade Türkçeyi savunmuşlardır. Milli ifadesiyle uygun oluyor fark ettiyseniz. Yazı ve konuşma dilini birleştirmek. Çünkü yazı dili başkaydı, konuşma dili başkaydı. Yani halk Türkçe konuşuyordu ama edebiyat dili farklıydı biliyorsunuz. Tanzimat, Servet Fünun ve Fecr-i Ati'de. Ama artık bunlar diyorlar ki yazı dili ve konuşma dili aynı olsun. Tamam, bunu da attım cebime. Hece ölçüsünü kullanmak. Biliyorsunuz bizim İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı'ndan beri kullandığımız ölçü, milli ölçümüz hece ölçüsüdür. Bu adamlar da milli edebiyatçı olduğuna göre tabii ki aruz ölçüsünü değil, hece ölçüsünü savunacaklardır. Yerli konuları işlemek. Yerli konu nedir? Bizim kültürümüze ait konulardır. Yani bayraktır, vatandır, topraktır, dildir, hani Anadolu'dur, Anadolu insanıdır. Yerli konuları da anladım. Halk edebiyatını esas almak. Zaten bizim milli olan edebiyatımız halk edebiyatıdır. Çünkü divan edebiyatı Arap ve Fars kaynaklıdır. Oradan biz almışız divan edebiyatını, Arap ve Fars edebiyatından taklit etmişiz. Bizim esas edebiyatımız halk edebiyatı olduğuna göre tabii ki milli edebiyatçılar halk edebiyatını savunacaklardır. Şimdi genel mantığını anladık aslında milli edebiyatın. Şimdi milli edebiyatın oluşumunda çok önemli bir dergi var gençler. Genç Kalemler Dergisi. Lütfen bunu unutmayın. Milli Edebiyat'ta Genç Kalemler Dergisi çok önemli bir yere sahiptir. Ne zaman çıkmıştır? 1911'de Selanik'te çıkmıştır. Kimler çıkarmıştır bu dergiyi? Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem ve Ömer Seyfettin çıkarmıştır. Allah onlardan razı olsun. Şimdi Genç Kalemler Dergisi, özellikle bu dergide Milli Edebiyat ismi ilk kez Genç Kalemler Dergisi'nde kullanılıyor. Aslında Genç Kalemler Dergisi'nin ilk ismi Hüsün ve Şiir. Bazen hani bilgi olarak da sorarlarsa şuraya yazayım. Hüsün ve Şiir'dir derginin ilk hali. Özellikle 8. sayısından sonra Genç Kalemler olarak ismi değiştiriliyor. Şimdi buraya kadar anladık. Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan Makalesi. Bakın bu makale çok önemli. Baştan alıyorum.
Genç Kalemler Dergisi 1911 Selanik. Çok önemli anahtar kelimem 1. Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin çıkardı bu dergiyi. İkinci anahtar kelimem. Üçüncü anahtar kelimem neymiş? Yeni Lisan Makalesi yayımlanıyor bu dergide ve Yeni Lisan Makalesi'nin yayımlanmasıyla beraber gençler Milli Edebiyat dönemi başlamış oluyor. Hadi hayırlı olsun. Ali Canip Yöntem biraz önce gördük. Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin'in Selanik'te çıkarmaya başladığı Genç Kalemler dergisinde Sade Türkçe ilk kez milli bir dava olarak ele alınmıştır. Aslında bu Sade Türkçe olayı Tanzimat döneminde de var. Birinci dönem Tanzimat sanatçıları mesela Şinasi savunuyor. Ahmet Vefik işte savunur veya Şemsettin Sami savunur. Biraz önce Türkçe olduklarını söylemiştim o arkadaşların. Ama ilk kez milli bir dava olarak ele alınıyor. Onlar Tanzimat dönemindeki aydınlar her ne kadar sade Türkçeyi savunsalar da çok da başarılı olamıyorlar özellikle şiirlerine baktığımızda. Ama burada milli bir dava olarak ilk kez ele alındığını görmüş oluyoruz. Yeni Lisan Makalesi nedir? Yeni Lisan Makalesi'nin maddeleri vardır ve soru bankalarında göreceksiniz. Zaman zaman bu maddelerden karşınıza soru gelecek gençler. Genel mantığını bir anlayalım Yeni Lisan Makalesi'nin. Türkçe'de kullanılan Arapça ve Farsça dil bilgisi kuralları ve bu dillerin kuralları ile yapılan tamlamalar kaldırılmalı. Demek ki bu maddede şu kural olayına bir karşı çıkmışlar. Ne? Arapça ve Farsça dil bilgisi kurallarına karşı çıkmışlar. Tamam. Hemen çizdim birinci maddeyi. Türkçe'ye girmiş Arapça sözcükler Arapça dil bilgisi değerlerine göre değil, bakın biraz önce kural vardı. Şimdi burada da Arapça dil bilgisi değerlerine göre değil, Türkçe'de kullanışlarına göre değerlendirilmeli. Yine Türkçedeki haliyle kabul etmişler. Bu iki. Arapça ve Farsça sözcükler asıllarındaki söylenişlerine göre değil, Türkçedeki söylenişlerine göre yazılmalı. Bakın ilk üç madde aslında birbirini çok da bütünlüyor. Ezberlerken de bu şekilde yapabilirsiniz. 4. Bakın bu önemli gençler. Konuşma diline girmiş Arapça ve Farsça sözcükler atılmamalı. Bilimsel terimlerde Arapça kullanılmasında sakınca görülmemeli. Mesela biz şu anda hem bugünümüzü düşünebilirsiniz hem 1911 yılını düşünebilirsiniz. Gerçekten de mesela şu anda kullandığımız kitap kelimesi aslında Arapça bir kelime ama herkes anlıyor. Yani özellikle Ziya Gökalp'in Lisan diye bir şiiri vardır. Orada şu ifade geçer. Türkçeleşmiş Türkçedir. Yani eğer herkes anlıyorsa onu atmaya gerek yoktur. Lütfen bu mantığı unutmayın. Bakın dördüncü madde o yüzden önemli. Eğer konuşma diline girdiyse, halk bunu kullanıyorsa, halk anlıyorsa onu atmaya gerek yoktur efendim. Lütfen buna dikkat. Adamların derdinin anlaşılmak olduğunu anlamış oldunuz.
Devam ediyorum maddelerle. Gözüküyor değil mi? Başka Türk lehçelerinden sözcük alınmamalı. Lütfen buna dikkat edin. Bazen sizi yanıltmak için alınmalı derler. Hani şurada Türk lehçesini görünce öğrenci şimdi şey düşünüyor. Aa, o da Türkçe falan düşünüyor. Değil. Başka Türk lehçesinden kelime aldığında da anlaşılmaz olacak. Çünkü bizim Türk lehçelerimiz Çuvaşça ve Yakutçadır. Hani dil bilgisi dersinden bilirsiniz. Şimdi biz Çuvaşça ve Yakutçadan kelime aldığımızda çok farklı ses farklılıkları olacak gençler. Kelime farklılıkları olacak ve biz yine anlamayacağız. Tekrar ediyorum, bu adamların derdi anlaşılmak. O yüzden istediği kadar Türk olsun, ben diğer Türk lehçelerinden kelime almıyorum. Kimse karışamaz bana. Konuşmada İstanbul ağzına uyulmalı. Lütfen şu İstanbul ağzına dikkat ediyorum. Hatta şöyle yine Ziya Gökalp'in Lisan isimli şiirinden bir örnek veriyorum. 1916'da yazmıştır. Güzel dil Türkçe bize, başka dil gece bize. İstanbul konuşması en saf, en ince bize. Yap yaşayan Türkçeden, kimseyi incitmeden. İstanbul'un Türkçesi zevkini olsun yeden. Gördünüz mü? Türklüğün vicdanı bir, dini bir, vatanı bir. Fakat hepsi ayrılır, olmazsa lisanı bir. Allah ondan razı olsun, Allah Ziya Gökalp'ten razı olsun. Türkçenin önemini ne kadar da güzel vurgulamış. Bir sonraki videomuzda temsilcileriyle görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.